Instead of what I could have been. Your girl.
Merhaba, Loki'nin ikinci sezon üçüncü bölüm incelemesine hoş geldiniz. Müzikleri, çekimleri, konusu ve geriye kalan diğer her şeyiyle çok güzel ve dolu bir bölüm izledik. Zamanda yolculuğun sonunda tadına varabildiğimiz bir bölümdü. Kafa karıştırıcı noktaları vardı evet. Elimden geldiğince açıklayıcı olmaya çalışacağım. Bu arada bir önceki haftanın videosunun yorumlarında işte nasıl izliyorsun, şu aslında şöyleydi böyleydi gibi yorumlar gözüme çarpıyor. Arkadaşlar ben Miss Minutes değilim. Herkes gibi aynı anda bilmem kaç tane şeyle uğraşıyorum. İşimi en iyi şekilde yapmak elbette benim görevim. Ama neticede hepimiz insanız. Daha kibar dillerle bu tarz eleştiriler paylaşılabilir. İnsanlık halidir, yanlışlar olur. Bunlara bu kadar takılmayalım lütfen. Bir de uzun zamandır videoları nasıl editlediğime dair sorular alıyorum. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir video yapacağım. Ayrıca sizinle o videoda biraz dertleşeceğiz. Benim sabrımı taşıran bazı mevzular var. Sizlerin de haberinin olması gerektiğini düşünüyorum. Neyse bunları sonra konuşuruz. Bizi çok güzel bir bölüm bekliyor. Her zaman olduğu gibi detaylardan bahsediyor olacağım. Ama ondan öncesinde daha çok kişiye ulaşabilmemiz için kanala abone olup bildirimleri açmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere hatırlatmam gerekiyor. Destek olmak isterseniz açıklamalarda bulunan Patreon linkinden ya da Instagram üzerinden dilediğiniz miktarda bağış gönderebilirsiniz diyorum ve hazırsanız başlıyorum. Geçen sezondan beri görmediğimiz Ravonna Renslayer ve bu bölümdeki tavırlarına inanamadığım Miss Minutes bizi bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Chicago'da karşılıyorlar. Ravonna'nın derme çatma bir sürü ahşap bina içerisinde geçen bölümde önemi üzerine konuştuğumuz T V A kullanma kılavuzunu henüz onlu yaşlarında olan bir çocuğa bıraktığını görüyoruz. Bu çocuk bir mum düzeneği üzerinde çalışıyor. Arka planda ve yanında denemelerini görebilirsiniz. Tahmin ettiğimiz gibi kendisi Kang'in bu gerçeklikteki varyantı, yani Victor Timely'nin çocukluğu. Bu adam kim derseniz karakterin çizgi romanlarda kim olduğundan birçok videomda bahsettim. Açıklamalara bıraktığım videoları izlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü artık videoları çok uzun tutmama kararı aldım. Başından beri Lost'tur, Back to the Future'dır bu dizide sayısız referans olduğundan bahsediyoruz. Yine bu göndermelere değinerek açıklamalar yapacağım. Öncelikle açılışta farklı klasik müzikvari bir şarkı duyuyoruz. Bunun bestecisi Michael Giacchino. Bu kim hemen söyleyeyim. Kendisini en son The Batman'in müziklerinden hatırlayabilirsiniz. Birçok filmin bestecisi olmakla birlikte aynı zamanda Lost'un müziklerinin de sahibi. Bir de geleceğe dönüş kısmına bakalım. T V A'nin oluşumu dahil olmak üzere birçok teknolojik bilginin içerisinde yer aldığı bu kılavuz resmen Geleceğe Dönüş serisinde kullanılan Almanac gibi önemli bir kaynak. Buradaki Almanac yıllar boyunca spor müsabakalarından elde edilen sonuçları içeren bir kitap. Geçmişe giden bir insan için bunun değerini tahmin edebilirsiniz.
Sadece bahis oynayarak bile milyon dolarlar sahibi olabilirsiniz. İçerikleri ve amaçları farklı olsa da bu kitapta neredeyse bunu temsil ediyor diyebiliriz. Küçücük bir çocuğun eline koskocaman bir hazineyi bırakıp gitmek demek, gelecekte olacak şeylere zemin hazırlayıp puzzle parçalarının yavaş yavaş oturması anlamına geliyor. Ve bu bölümde uzun zamandır farazi olarak tahmin ettiğimiz şeyin T V A'in kurucusu olan kişinin Kang varyantı olduğunu öğreniyoruz. Burada küçük bir kitapla başlayan yolculuk T V A'in kuruluşuna ve gelecekte çok daha büyük sıkıntılara neden olacak. Biliyorum tahmin etmesi elbette zor değildi ama teyit edilmesi gerekiyordu. Çok önemli bir bilgi çünkü. Ve bu kılavuz mevzusuna dönecek olursak bana Almanac dışında başka bir olayı daha anımsatıyor. Daha önce birçok dizi ve filmde karşılaşmışızdır. Basit bir şekilde kelebek etkisi olarak da anlatılabilir. Ama ben bunu işin ustalarından biriyle açıklayacağım. Lost'un beşinci sezon on dördüncü bölümünde buna çok benzer bir olay yaşıyoruz. Eğer diziyi izlemediyseniz videoyu bir dakika kadar ileri almanızı önereceğim. Çünkü güzel bir hikaye. Daniel Faraday karakterinin geçmişte Charlotte'ın çocukluğuyla karşılaşıp bu adaya kesinlikle gelmemesini söyledikten sonra Charlotte'ın büyüyüp adadan ayrılıp Faraday'ı çocukluğundan kalma çatlak bir bilim insanı olarak hatırlaması, mesleği sanırım arkeologluktu ya da ona benzer bir şeydi bilmiyorum. Bütün meslek hayatını bu adayı tekrar bulabilmek için adamış olması ve yine Faraday yüzünden kendisini burada bulmasına benzer bir olay. Bu arada Faraday bunu Charlotte bu adada hayatını kaybettiği için, yolu buraya asla düşmemesini istediği için söylüyordu. Ama nihayetinde onun adaya gelmesine sebep olan kişi Faraday olmuştu. Loki'de belki tam tersi yaşanıyor. Ravonna bunu bilerek, bilinçli olarak Kang'in eline ulaştırmaya çalıştı. Bu adamın ileride olması gerektiği kişiye dönüşmesine yardımcı oluyor. Yani burada da Lost'ta olduğu gibi büyük bir müdahale söz konusu. Bu kitabın Victor'a verilmesi gördüğümüz gibi ana zaman çizgisi üzerinde gerçekleşen bir olay. Masum saf bir çocuk olan Victor'ın bu kitabı okuyup buyruklarını adım adım takip ettikten sonra bambaşka dallanmaların ortaya çıkmasına neden olan birine dönüşmesi, böylelikle de ortaya diğer Kang varyantlarının çıkmış olmasına neden olacak. İlk sezon sonunda ölen He Who Remains'in planının da bu olduğunu öğrendik. Kendisi öleceğini zaten biliyordu ve büyük ihtimalle Çoklu Evrenler Savaşı'nın bir an önce başlaması için bizimkilerin tamamını buraya yönlendirmeye çalışıyordu. Sylvie'nin söylediği gibi bu bölüm ilk sezon finaliyle birçok paralel sahnede içeriyordu gördüğümüz gibi. İlginçtir ki Norse mitolojisine dair referanslarımız var. Thor, Odin ve Balder the Brave'in heykellerini görüyoruz. Balder M C U'da kullanılmayan bir karakter, henüz kullanılmayan bir karakter. Mitolojide Thor'un kardeşi olarak bilinir ve hatta kendisinin Doctor Strange'in ikinci filminde görüneceği düşünülmüştü. Konsept çizimleri yayınlanmıştı. Popüler kültür içerisinde bu karakteri en son gördüğümüz yer God of War oyunu. Peki bilin bakalım bu karakteri burada kim seslendiriyor? Az önce Charlotte'la konuşmasından bahsettiğim Daniel Faraday'ı canlandıran aktör Jeremy Davies. Tesadüfler bazen böyle biraz korkunç olabiliyor. Balder'ı yakın bir zamanda M C U'da görebiliriz. Birkaç sene öncesinde Bu karakterle Daniel Craig'in ismi geçmişti. Peki siz bu rolde kimi görmek istersiniz? Yorumlarda bekliyorum. Victor Timely'nin Tesla usulü sunumuna denk geliyoruz. Tasarımları, davranışları, insanları ürkütme şekli neredeyse birebir Nikola Tesla'yı anımsatıyor. Bilirsiniz kendisi özellikle bu yıllarda oldukça meşhur bir isim ve özellikle bu cihaz Tesla'nın Wardenclyffe Kulesi'ni anımsatıyor. Mutlaka duymuşsunuzdur. Kablosuz iletim sağlayan bir elektrik projesi. Tanıtım afişlerinde Marvel kelimesinin kullanıldığı dikkatinizi çekmiştir. Muazzam, mükemmel anlamına gelen bir kelime. Birçok muadili olmasına rağmen bu kelimenin kullanılmasının bir sebebi var. Aynı şekilde Timely soyadı da öyle. Çizgi romanlarda Victor çok gelecekten geçmişe, sıfırdan başlangıç yapmak için gelen bir karakter. Normalde Kang'in geçmişe taşınan bir versiyonu diyebiliriz ve burada kendine bu ismi alıyor. Timely aynı zamanda Marvel çizgi roman şirketinin Marvel olmadan önceki ismi. Kaptan Amerika falan o dönemlerde Timely Comics adı altında basılıyor. Ayrıca fuar demişken Kaptan Amerika filmindeki Stark fuarından neredeyse elli yıl öncesindeyiz. Orada çizgi romanlarda ilk Human Torch olarak bilinen Phineas Horton'a bir gönderme vardı. Ve yine çizgi romanlarda bu adam Kang'in yakın bir dostu olarak biliniyor. Kendisinin Stark'larla da iletişimi var. Bu karaktere de geçmişte bir yerde rastlayabiliriz diye düşünüyorum ve aylar önceki bir videomda da bahsetmiştim. Kang buradaki fuarda yaptığı şovla birçok insanı etkisi altına almış bir isim. Geliştirmiş olduğu cihazlar uzun yıllardır Stark'ların sahip olduğu teknoloji deryasının başlangıcı olmuş olabilir. İlerleyen dakikalarda büyük bir ark reaktörünü anımsatan bir cihaz göreceğiz. Kesin diyemiyorum ama sonraki dönemlerde bir bağlantı görebiliriz. Howard Stark'ın yolunu aydınlatan şey Victor Timely'nin buluşları olabilir. Kang'in bir başka formu ise Rama-Tut. Onun da eski Mısır'da yediği haltlar zaman çizgisini allak bullak ediyor. Kendisini Quantumania'nın sonunda da görmüştük ve bu bölümün birçok noktasında da eski Mısır işlemelerine rastlıyoruz. Film gibi bir bölümdü. Gerçekten ikinci sezon içerisindeki en iyi bölümdü diyebilirim. Miss Minutes beni çok şaşırttı. Elbette güvenilmez birisiydi. Ama yaratıcısına aşık olması mevzusu garipti çünkü biz ona bir cinsiyet atamamıştık. Daha doğrusu böyle duygular besleyeceğini düşünmemiştik. Kendisi onu çok uzun zaman önce yarattığından bahsediyor ama bilincini bir insandan almış olabilir mi acaba diye de düşünüyorum. Çünkü çok bariz bir şekilde insan duygularına özlem duyuyor. Timely'nin Emmett Brown'un saatlerle dolu ofisine benzer odası da oldukça ilginç bir yer. Birçok manken bedeni var ve burası bana Westworld'u da anımsattı diyebilirim. Az önce de söylediğim gibi Tony Stark'ın ark reaktörünü andıran kocaman bir prototip duruyor şurada. Kim bilir belki de Victor böyle bir şeyi yüzyıllar öncesinde denemiş olabilir. Ve son olarak Sylvie'nin Ravonna'yı He Who Remains'in öldüğü noktaya fırlattığını gördük. Bunu da He Who Remains'in Tempadi'yle yapıyor. Ortalık berbat durumda ve biraz korkutucu olduğunu da söyleyebilirim. Miss Minutes'le aralarında sonrasında ilginç bir diyalog geçiyor. Elinde bir koz olduğundan bahsediyor. Muhtemelen burada ses kaydını dinlediğimiz ve benim size uzun Zamandır söylediğim Ravonna ve Kang aşkından bahsediyor. Sonda anlatmaya çalıştığı şey hakkında bir fikrim yok. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten çok güzel bir bölümdü. Şimdiden ilk sezondan çok daha iyi gidiyor. Marvel'ı yerdiğim kadar övmesini de bilirim. Görsel efektler, kostümler, diyaloglar, her şey mükemmel. Anlatacağım daha çok şey var ama videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Peki siz bu bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı, abone olmayı, kanala destek olabilmek için Patreon ya da Instagram aracılığıyla bağışta bulunabileceğinizi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.